Merhaba arkadaşlar, bugün burada sizlere son günlerde Türkiye'de büyük yankı uyandıran bir olayı konuşacağız. İbrahim Keloğlan'ın Eros adlı kediye yönelik şiddeti ve bu olayın ardından gelişen dava süreci. İstanbul'un Başakşehir ilçesinde yaşanan bu trajik olayda, bir sitede yılbaşı gecesi Eros adlı bir kedinin İbrahim Keloğlan tarafından öldürüldüğüne dair güvenlik kameralarında kayıtlar bulunuyor. Bu olayın ardından adalet arayışı başladı ve Keloğlan hakkında dava açıldı. Ancak, geçtiğimiz günlerde mahkeme kararıyla Keloğlan'a verilen ceza toplumda büyük tepkiyle karşılandı. 3 yıl hapis cezası verilmesine rağmen, iyi hal indirimiyle ceza 2 yıl 6 aya indirildi ve hükümle birlikte Keloğlan hapse girmeyecek. Bu karar, sosyal medyada ve toplumda büyük tartışmalara neden oldu. Hayvan hakları savunucuları, muhalefet partileri ve toplum genelinde karara tepkiler yükseldi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da konuya ilişkin açıklama yaparak verilen cezanın Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında bugüne kadar verilen en yüksek ceza olduğunu belirtti. Ancak bu açıklamalar bile toplumda tatmin sağlamadı. Hayvan hakları savunucuları ve muhalif kesimler, Keloğlan'ın cezasının yetersiz olduğunu ve adaletin sağlanmadığını dile getirdi. İstinaf Mahkemesi'nin kararı onaylaması durumunda Keloğlan'ın yaklaşık 3 ay süreyle fiilen tutuklu kalacağı belirtiliyor. Ancak bu, toplumdaki genel beklentileri karşılamaya yetmiyor. Şu anda, adaletin sağlanması ve hayvan haklarının korunması adına toplumda büyük bir dayanışma ve mücadele var. İnternet üzerinde başlatılan kampanyalar, sokaklarda yapılan protestolar ve ses getiren açıklamalar, bu konunun sadece bir bireysel olayın ötesinde bir toplumsal mesele olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak, Eros'un adaletinin sağlanması için mücadele devam edecek gibi görünüyor. Toplumun bu konudaki duyarlılığını ve kararlılığını koruması, benzer olayların önlenmesi ve hayvan haklarının güçlendirilmesi açısından son derece önemli. Siz de bu mücadeleye katılarak, adaletin ve hayvan haklarının savunucusu olabilirsiniz. Teşekkür ederim.